<laughs> Hadi bakalım. Hepinize yeniden merhaba.
Herkese merhaba.
<laughs> Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldin. Evet, kardeş kanalı.
<laughs> Ama ben çok kısa çıkıyorum ama ha, aynı boydaymış gibi yapalım şakacıktan.
Ben aşağı ineyim, tamam.
<laughs>
Merhaba. Bugün e, o çok sorduğunuz <laughs> cinsiyet videosu.
Ben! Aa, ben de beni sordunuz falan. Üstüme özür dilerim.
Sen de soruyorlar çok başka.
<laughs> Çocuklar pardon. <laughs>
Evet, cinsiyet videosunu çekeceğiz. Büşra'ya, Caner'e ve Oğulcan'a küçük küçük sürprizlerimiz var. <laughs> Sen duymadan ben onlara anlatayım.
Maalesef.
<laughs>
Eyvah eyvah.
Kapımızı da kapatalım, hiçbir şey duymasın. Evet. Cinsiyet videosu çekeceğiz dediğimiz gibi. Hmm, balonlar hazırladık. Yaklaşık otuz tane balonumuz var. Bir kısmında su var, bir kısmının içi boş. İki tanesinin içinde de bebeklerin cinsiyetini gösteren renkli kartonlar var.
Renkli kartonları duydum sadece.
<laughs> Köpek. Ondan sonra bu üç tane kurbanı <laughs> sandalyeye oturtturup kafalarında balon patlatacağım. Allah'ım çok eğleneceğim gibi geliyor. Şimdi aşağı inip hazırlıklarımızı tamamlayıp sonra videomuzu tekrar başlatacağız. Hoşçakalın şimdilik. Nasıl hissediyorsunuz, anlatın bakalım.
Korkulu.
<laughs>
Kurbanlık gibi.
Ben çok gerginim.
Büşra'nın tipe bak. <laughs>
<laughs> Çok gerginim çok.
Az sonra neler olacak?
Önünüze bakın.
<laughs> Çoraplarını çıkar.
Bak.
Çorapları. Aa, çıkardınız mı?
Bakmayın.
Yok ya.
Dönün önünüze.
Çıkardık tabii. Çoraplar da mı ıslansın?
Olsun. Her yer ıslansın, bir şey olmaz. Serinleyin. Şapur şupur.
Yardım edin.
Yakalayın balonları. Çok korktum çok.
Anne. İğne. En önemli teçhizatımız.
Anam çok gerginim.
Hadi geliyorum.
Gelme.
Aa,
Hey.
ben bakamıyorum.
Asistanım Kuti.
<laughs> Ay çok gerildim.
Kara cücük.
Nasıl geçeceğim ayol buraya?
Sana yaklaşık.
Yaklaş.
Yaklaşık.
Anam gerildim.
Hazır mısınız?
Hayır.
Hayır.
<laughs>
Şimdi size renkleri söylüyorum. Sarı var, pembe var, mavi var, lila var, turuncu var ve yeşil var.
Sarı, pembe, mavi. Of, çok renk varmış.
Çok var. Hep böyle güzel canlı canlı renkler.
Ya söyle bir renk işte, vardır o.
Tamam.
Hadi ilk kimle başlayayım?
Hı hı.
Nereden?
<laughs> Ben babayım.
Bence abimden başla. Ay koc, kocandan başla, kocandan.
Bakma bakma. Bakmayın siz lütfen.
Ben babayım.
Evet, o yüzden ilk senle başlıyoruz. Renk söyle.
Evet. Mavi var mıydı?
Mavi. Mavi var.
O zaman bir tane mavi rica edeceğim. Çok korkuyorum. Kulağımda değil ama tabii, değil mi?
Ay, ay, ay.
Kafamda. İmdat! İmdat!
Korktum lan. Hiç beklemiyordum.
İlkinden kurtuldum.
<laughs> Evet Büşra, artık kaçamazsın. Renk.
Ay sarı olsun.
Dur. Ben alayım şimdilik. Erişemediğim yerde. Fazla ses yapmadan.
İmdat!
Enişte! Söyle bakalım bir renk.
Bana varsa direkt su.
Sula beni.
Ben terledim.
Hayır, sen renk söyle.
Söyle bir renk abi.
Orasına karışma.
Renk söyleyeyim.
Çabuk.
Turuncu.
Turuncu, turuncumuz. Hazırsın.
Hazırım.
<laughs>
Aha.
Gerginlik artıyor.
Evet.
Aynen bir panik havası oldu.
İmdat.
Evet, sırayı ben belirleyeceğim. Büşra.
Hayır.
Evet, evet, evet Büşra.
Aa!
Ne renk?
Pembe olsun.
Tamam. Pembe istedim değil mi?
Yıkanacağım.
Anne.
Aha.
Yıkanacağım.
İmdat.
Yarabbim şükür.
Teyze olmak kolay değil. Hadi boş.
Gitti makyaj, bak gerçek yüzün çıktı ortaya.
Evet baba, söyle bakalım.
İmdat.
Ulan ben de iyi geldi he.
Yeşil olsun.
Yeşil.
Ne renk dedin sen az önce?
Boş ver.
Bunu söylemeyeyim.
Doktor korkuyorum.
Ya.
Bana boş geldi.
Evet, Caner'de sıra. Söyle.
Ne söyleyeyim? Yeşil.
Evet Caner.
Yeşil.
Yeşil.
İnşallah su gelir.
Hazır mısın?
Babişko söyle bakalım.
Ne kaldı?
Su.
Daha hepsinden var.
Hangi renk? Hepsinden var mı?
Su olsun.
Hepsi var abi.
Sarı var, pembe var, lila var.
Hiç
Su.
O zaman sarı olsun.
beklemediğim bir anda geldi.
<laughs>
Ben çok korkuyorum. Sıra bende çünkü.
Ne olur su gelsin artık.
İmdat.
Kızçe. <laughs> Bir kızçe. <laughs>
<laughs> İkincisi yolda.
İlkini bulduk.
Evet Caner, seni seçtim.
Beni mi seçtin?
<laughs>
Az önce ne renk dedim ben ya?
Boş ver.
Sen istediğini söyle, boş ver.
Sarı dedin sanırım.
Aynısı olmak zorunda değil.
O zaman mavi.
O şimdi arıyor hangisinde su yok diye.
Mavi.
Üstünde mavi vardı aklıma geldi.
Evet. Büş. Yok yok Büş değil.
Hayır ya.
Büşra'ya kıyamam. Baba söyle.
Yazık bana artık ya.
Ay, turuncu olsun.
Kıyamam mı? Ben elim diye mi böyle oluyor?
Turuncu mu?
Herhalde artık sıra bende.
Bence de.
Doktor. Oh.
O değil de.
Sen ortada olmakla iyi etmedin.
Ben her türlü yararlanıyorum.
Kim ne söylerse ıslanıyor.
Bir sağ bacak bir sol bacak.
Ben de. Hadi Büşra söyle.
Ee, sarı olsun yine. Çok korkuyorum. Boşu bile kulak acıtıyor ya.
Bakma.
Göremiyorum ki. Ay.
Sen değil Caner. <laughs>
<laughs>
Hadi yırttın.
Evet enişte.
Yine mi bende?
Evet.
Ben şöyle kaçayım da <laughs> bana su geliyor.
Pembe.
Tamam. Bir dakika, pembe. Renkleri de seçemiyorum.
Aha kurtuldun.
Ya. Evet babacık.
Hazırlamıştım kendimi.
Belli, sıra bende.
Şöyle geleyim şimdi.
Ben bir, ben bir yeşil alayım.
Bir.
Bir yeşil aynen.
Bol sulu.
En sulusundan rica edeceğim.
Ya size ne? Ben ister sulu koyarım ister boş koyarım. Benim işime karışmayın.
Sen de bilmiyorsun.
Baksana nasıl su çıkıyor bak bak.
Bir.
Celal.
Aha kurtuldum. Bir dedim ama ya. Daha üç demedim ki.
Onu ben ayarlarım. Evet enişteyi seçtim tekrar.
Yine mi ben?
Evet yine sen.
Yeşil ver. Yapıştır. Az önce yeşil mi dedim ben?
Bilmiyorum, boş ver.
Hatırlamıyorum hiçbir şey.
Geldi.
Tamam. Bu.
Teyze.
Pembe olsun yine. Pembe.
Pembe mi?
Susuz pembe.
Öyle bir şey yok.
<laughs>
Torpil yok.
Aa geliyor geliyor geliyor.
İmdat.
Ay çok korktum. <laughs> Bu sefer çok korktum.
Ah. Yine bana mı geldi ya?
Evet.
Hangi renkler kaldı?
Sarı var, yeşil var, lila var.
Lila olsun. Lila'yı söylemedim.
O renk var mıydı?
İmdat. Hayır. Oh.
O da ya.
Babaya özel.
Anaya da özel oldu biraz.
Ay.
Evet
Abla çok kuru
İşkence
Büşra.
kaldı ya, yok.
çekiyoruz ya.
Bacanaklı ettiler bize.
<laughs> Vallahi ya.
Turuncu. Turuncu.
Yok ya, olmaz.
Sen takviye ver oradan bize.
Hayır hayır. Bu yarısı şükür.
Teyzenin pembesi.
Al sana pembe. Pembe masum bir renk değil.
Enişte.
İşte
<laughs> Ha bende mi?
Evet Caner sende.
Ee, ne?
Turuncu var, lila var, pembe var. Sarı var, yeşil var.
Sarı.
Her türlü yararlanıyorum ondan ya. Kimde patlıyorsa ıslanıyorum ya.
Anneannemden anladım.
Ne güzel oldun lan öyle.
Suyu gördü. Oo dedi.
Anneanne. Anneanne çaktırma.
Anneanne arar mı?
Hazırladım kendimi hemen. Anneannem direkt oo.
Ana ne yapıyorsun?
Babiş söyle bakalım.
Ne kaldı, ne kaldı?
Turuncu var,
Ah.
Turuncu da söylemedim.
pembe var.
Bir tane de turuncu ver.
Onu da ıslatacağım.
Torunu ya kıyamıyor.
Turuncu ver. İmdat. Aha kurtuldum Allah.
Ne kaldıysa ben seçmiyorum şu an. <laughs> Evet Caner. Gönder gelsin.
Yine ben. Mavi.
Mavi kalmadı.
Pembe.
Tamam.
<laughs> Sen gel bu tarafa, bir daha sulanma.
Yeter, yeter artık.
Dönme. Önüne dön bakayım.
Oh tamam.
Çok korktum.
Atlattın.
<laughs>
Büşra.
Caner koru kendini.
Sana lila seçtim Büşra. Hadi bu sefer benim istediğim olsun.
Aha kurtuldum. Demek ki ben de.
Öyle olmaz.
Dur sakin ol dur.
Söyle bakalım.
Sen seç hadi o zaman.
Çok korktum çok.
Ondan ben seçeyim.
Madem öyle. Onu da sen seç hadi. Hayır.
Aha, aha.
İmdat. Oh.
<laughs> Şifa olsun.
Ya Rabbi şükür. Ama beklenmedik anda gelince kötü oluyor.
Oğlum bak. <laughs> Aynen.
Evet Caner.
Ah.
Yine mi ben?
Evet yine sen. Sorup durma.
Bunlar.
Yeşil.
<laughs> Yeşil.
Su içtin ya fazla fazla.
Su yaradı.
<laughs> Yarısı.
Su yaradı. Bunu beklemiyordum bak.
Boğuldu.
Başka yeşil kalmadı abi.
Bunu beklemiyordum harbi.
Ama o değil, ben her ıslattığımda kendim ıslanıyorum.
Hele ben.
Normal.
Oh serinledim.
Yeter artık.
Az kaldı.
Teyze de bence.
Hadi.
Bence teyzede sıra.
Büşra. Lila var. Sarı, sarı var. Turuncu var. Bir tane de pembe var.
Turuncu.
<laughs> İmdat.
Gelirse hepinize gelsin. Yeter artık, sadece ben değil.
İmdat.
Ay çok korktum.
Ah.
<laughs> Yaşasın.
Artık etkiliyor bir de oğlum.
Ay korktum. <laughs>
Evet Olcan.
İlk başlarda güzel geliyordu da.
Şimdi soğuk.
Olcan.
Ne kaldı?
Sarı lila.
Lila, sarı, pembe, lila.
Tamam, lila olsun.
Sal şunu sal.
Tamam. Patlattım.
İmdat. Oh. <laughs>
<laughs> Korkuyor.
Evet Caner.
Seni çekecektim kurban
Ne
Aha.
olarak.
kalmıştı?
Lila, sarı, pembe.
Lila.
Caner. Hazırla kendini. Aha, Büşra sana patladı.
Kameradan gördüm.
Çakal seni ya. <laughs> Büşra. Pembe, sarı. Bak son üç balon ona göre.
Pembe. Pembe istiyorum. Pembe olsun. Pembe olmasın. Pembe olmasın. Pembe olmasın. Su gelecek. Hep pembelerden yedim ben.
Kız, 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 kız.
<laughs> Kurtuldum. Na kurtuldu.
Damat, damat.
Parti zamanı.
Anam kamera, kameraya bir şey olmasın.
Oh. Onu da boş bekliyordum bak, hiç beklemediğim yerden geldi.
Ben dedim ama.
Ben hepsi boş sanmıştım.
Taziyi vuracak dedim ama. Ay. Ay.
Kork. Oo!
Şampuan getir.
<laughs> Şampuan getir.
Anne olmak kolay değil. <laughs>
Baba olmak hiç kolay değil.
<laughs> Bizi bu hallere düşürdüğün için teşekkür ederiz.
Oh. Evet. Ben teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> İki tane kız uğruna gördünüz neler çektik burada.
Hakkımızı nasıl ödemeyi planlıyorsun?
Şu halimi çek.
Ödememeye planlıyorum. <laughs>
Beni bir çek ya.
<laughs> Doğru karar.
Evet.
Bizim günahımız neydi yani?
<laughs> Bir şey söyle. <laughs> Sistem var ya.
Baksana.
Boca.
Bak bak.
Bak bak dur dur.
Ha.
<laughs> Sık.
Bu ne bu? Bu ne bu?
Baba.
<laughs>
Kolay olmuyor.
Daha gelmeden bitirdiler
Evet.
Öyle işte.
bizi.
Bir şampuanı getir.
Sen gel gel bir de biz seni çekmek istiyorum.
Hazır. Ben <laughs> şey gibi oldum mu? <laughs> Sürmeli.
Evet.
Savaşa gidiyorum.
<laughs> Hepinize yeniden merhaba. Sonunda cinsiyet videomuzu çekebildik ve sizinle paylaşabiliyoruz. Gerçekten çok mutluyuz. Artık bir şey saklamamıza gerek yok. Oh, uzun zamandır aslında bu videoyu planlıyorduk ama bir türlü uygun ortam bulamamıştık. En sonunda böyle bir fırsat yakaladık. Sağ olsun Cevdet abiyle de Fatma abla bizi kırmadılar. Evlerinde misafir ettiler. Hem iki gün boyunca çok güzel zaman geçirdik onların sayesinde hem de videomuzu çekebildik. Buradan bir kez daha onlara çok çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Büşra ile Caner'e de çok teşekkür ederim. Beni kırmadılar. Islanmayı kabul ettiler. <laughs> Gerçi en başta balonların içinde ne olduğunu kimseye söylemeyecektim. Videonun başında da söylemiştim bunu. Ama sonra hem kıyamadım hem de balonun içinde ne olduğunu bilirlerse belki daha heyecanlı olur. Böyle daha heyecanlı, gerilimli bir şey <laughs> olur diye düşündüm. Gerçekten de öyle oldu. Su gelecek mi gelmeyecek mi, kafamda ne patlayacak diye böyle gerildiler birazcık. Ama biz çekerken, özellikle ben balonları patlatırken çok eğlendim. Her birinde ıslandım ama olsun, problem değil. <laughs> Onlar bir kez ıslanıyorsa ben her seferinde ıslandım. Umarım bu e, eğlenceyi size de geçirebilmişizdir. Evet, iki tane kızçemiz yolda. Ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun iki kız babası? Anlat bakalım birazcık. <laughs> Ben çok konuştum.
Vallahi, vallahi çok heyecanlıyım açıkçası çünkü yani ikiz olduğunu öğrendiğimizde zaten çok heyecanlanmıştık. Biraz korku, biraz heyecan, tecrübesiziz, ilk kez böyle bir şeyle karşılaşıyoruz çünkü.
Aynen.
Ama bununla başa çıkacağımızı düşünüyorum. Çünkü ikimiz de çocukları zaten çok seviyoruz.
Aynen.
Bebekleri, çocukları fark etmiyor. Hele ki bir de bizim olunca bu daha farklı bir, yani iki kız bir de yani onları süsle, saçlarınla oyna.
Aa, tadından yenmez. Olcan'ın hep <laughs> hayali zaten kız çocuğu olsun. Yani bizim hep hayalimizde iki tane çocuğumuz olsun herkes gibi. İlk kız olsun, ikincisi erkek olsundu. Allah bir değil iki tane kız verdi. Ki de yeter zaten artık bize. <laughs>
Yani artık ikisinden de alacağımız tadı alacağız muhtemelen.
Abi bilmiyorum nasıl baş edeceğiz. İki tane daha Kübra olduğunu düşünsene bu evde.
Oo.
<laughs> Çok keyifli. <laughs> Neyse, bir oğlumuz vardı.
Yok yok öyle değil. <laughs>
İki de kızımız olacak inşallah.
İnşallah.
Sağlıkla kucağımıza alırız. Dediğim gibi umarım siz de bu videodan keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Biz çok eğlendik. Eğer beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenmeyi ve kızlardan haberdar olmak istiyorsanız da <laughs> kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.